Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün neden kreatör olamadığımı ve yeni gelen kreatör kuralları neler olduğu hakkında konuşacağız. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ve videoyu sonuna kadar izleyin ki işinize yarasın, daha detaylı olduğu için. Öncelikle neden benim kreatör başvurumun reddedildiği hakkında konuşalım. Bana gelen mail mesajını öncelikle ben Türkçe'ye çevirdim ve basit sebepleri var. Yani bu sebepler halledilebilecek sebepler. Şimdi bu konu hakkında biraz konuşalım. Birinci sebebimiz PKXD videolarımın paylaşım sıklığı düşük diye. Günlük, o zaman ben hani günlük bir tane video atıyorum. Bunu iki videoya çıkarırsam, iki veya üç videoya çıkarırsam paylaşım sıklığı düşük olmaz bence. Bunu halledebiliriz güzelce. İkinci sebebi ise çok fazla üçüncü taraf içerik kullanılması. Üçüncü taraf içerik dediği bence herkesin yaptığı ve benim de yani klasik olarak yaptığım videolar olabilir. Herkes yapıyor, ben de yapıyorum. Buna üçüncü taraf demiş olabilir. Ben çok fazla üçüncü taraf kullanmak yerine kendime ait daha fazla içerik çıkartırsam bunu da halledebiliriz. Üçüncü sebebi ise video veya ses kalitesinin düşük olması. Videolarımın CapCut'la yaparken kalitesi gayet güzel ve yüksek oluyor. Ama YouTube attıktan sonra herhalde YouTube kaliteyi düşürüyor. Bu olabilir. Ses kalitesinin düşük olması, ben sesleri YouTube'dan ekliyorum. Yani bunu da YouTube düşürmüş olabilir. Sesleri YouTube'dan ekliyorum ne de olsa. Yani bunu da hallederiz bir şekilde. Dördüncü sebebi ise kanalın pasif olması veya zor bulunması. Kanalımın pasif olması şeyden dolayı olabilir. Haftada bazen atmadığım günler oluyor. Bir veya iki gün oluyor. O yüzden pasif demiş olabilir veya zor bulunması. Adım zaten Kobos. İşte XD var bir de sonunda. PKX'den işte sonu XD. Yani bence gayet bulunabilecek bir isim bana göre. Halledilir o da. Düzeltirsek yapabiliriz. Şimdi ise yeni gelen kreatör kuralları hakkında konuşalım arkadaşlar. Eğer siz Shorts kanalıysanız abonenizin 5000 değil 10.000 olması lazım. 10.000 abone olması lazım. Ayda 16 Shorts ve 10.000 görüntülenme sayısı lazım. Bunları yaparsanız siz de kreatör başvurusu yapabilirsiniz. Ama siz uzun video çekiyorsanız Shorts yerine abonenizin 5K olması gayet yeterli bir seviye. Uzun video çekenler için mail mesajında var zaten detaylısı ama bende şu an o mail mesajı yok. Ve siz bir kreatörseniz kreatör kodunuz 3 ay içinde oyuna 10 dolar gelir sağlaması lazım. Eğer sağlamazsa yıldız tozuna gerileyeceksiniz ve gerilerseniz ayrıcalıklarınız azalacak. Ve arkadaşlar bug videosu ve yasaklı videolar çekmeniz yasak. Bunları yaparsanız herhalde yine bir ihtimal gerilersiniz ya da kreatörlükten atılırsınız. Bunların detayını çok bilmiyorum. Ama siz benim gibi 1000 abonede başvuru yaptıysanız 3 ayda toplam 8 video atmanız lazım. 1 Temmuz itibariyle başvuru yaptıysanız sadece size elmas ve altın gelir olacak oyuna.
Ama siz ücretsiz paketler alabilmek için ise 5K abonenizin olması lazım. Siz 5K aboneyseniz zaten ücretsiz paketler size geliyor arkadaşlar. Yeni güncellemeden paketler. Arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir ve size biraz yardım olmuştur. Elimden geleni yaptım bu konu hakkında. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İstediğiniz yorumları yazın. Hepsini tek tek okuyacağım ve cevaplanacak yorumsa hepinizinkini tek tek cevaplayacağım. Hadi arkadaşlar, görüşürüz.